Kanalın içerisindeki tüm videoları etkili bir şekilde kullanabilmeniz için güncel kullanma kılavuzu niteliğinde ve on madde şeklinde bir video hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldiniz. Ben ve çayım tabii ki yine yayındayız. Şimdi kanalın içerisinde toplamda iki yüz yetmiş tane aktif video var ve bunların bazıları teknik, bazıları egzersiz, bazıları vokal teknik analiz, farklı farklı e, oynatma serileri, oynatma listeleri var ve bana çokça fazla nereden başlamalıyım, nasıl ilerlemeliyim, hangi video benim için uygun gibi sorular soruyorsunuz, mailler atıyorsunuz, mesajlar atıyorsunuz ve ben de buna istinaden on maddede bu kanalı nasıl etkili bir şekilde kullanabilirsinizi açıklayan bir video hazırladım ve haydi o zaman birinci maddeyle başlayalım. bir. Nereden başlamalısın? Arkadaşlar bu sorunun cevabı aslında sizin seviyenizle ilgili bir durum. Bu seviye durumunu bir açıklamak istiyorum ufak bir örnekle. Şan eğitimi, ses eğitimi, bu yolculuk aslında seviyeye bağlı bir yapı, bir olgu değildir. Şöyle ki bir dil öğrenmek için bir kursa gidersiniz ve o kursta işte A bir, A iki, B bir, B iki gibi kurlar alırsınız. A'dan A birden A ikiye geçerken bir sınava girersiniz. O sınavda başarılı olursanız A ikiye geçersiniz ve bu böyle devam eder. Şimdi şan eğitiminde böyle bir şey yok. Evet, birinci e, egzersizi çok büyük bir başarıyla gerçekleştirdim. Şimdi ikinci egzersize geçebilirim gibi bir durum yok. O ilk egzersizi de daha iyi, daha etkili, daha derin, daha farklı yapabilme ihtimaliniz her zaman vardır. O yüzden seviye seviye ilerleyen bir durum yoktur. O yüzden burada seviye kavramını birazcık rafa kaldırmak istiyorum. Nereden başlamalıyım sorusuna aslında sizin kendi kendinize cevap veriyor olmanız lazım. Benim bu kanalı kurarken bir hedefim vardı. Herkese şan eğitimi bilincini bilen, bilmeyen, öğrenmek isteyen, yanlış bilen herkese bir bilinç yaratmaktı, bir farkındalık yaratmaktı. Herkes e, farklı gelir düzeylerine sahip arkadaşlar. İşte mesela yazan oluyor. Ben Aydın'da oturuyorum, burada hiç ses eğitimi veren hoca yok. O yüzden sizin videolarınızı yapıyorum diyor. Bu benim için çok büyük bir mutluluk. Ya da yurt dışına taşınmış bir insan olabiliyor. Dil bilmiyor ve e, şarkı söylemek istiyor. Sizin videolarınızdan faydalanıyorum diyor. İşte bu benim için en büyük mutluluk kaynağı arkadaşlar. O yüzden burada herkesin kendi seviyesini bilebilmesi belki mümkün değil ama şöyle bir e, yol sunmak istiyorum size. Eğer ki kendi kendinize bir seviye belirleyemiyorsanız, ben başlangıç mıyım ya da birazcık daha iyi miyim gibi gibi böyle bir orta seviye demek istemiyorum. Seviye e, kısmını rafa kaldırmıştık ya hatırlarsanız. O yüzden nerede olduğunuzu bilemiyorsanız şöyle bir yöntem e, izleyebilirsiniz. Eğer e, teknik temel disiplinler hakkında bir fikriniz yoksa, mesela postürü bilmiyorsanız, işte diyafram nefesiyle ilgili eksikleriniz varsa, ya da sesinizin nasıl oluştuğu ya da sistemsel olarak, teknik olarak Prensiplerde eksikleriniz varsa, yani buradaki prensipler farkındaysanız sesin birazcık daha teknik e, konuları. Eğer bu konularda eksiğiniz varsa hemen aşağıya açıklamalar kısmına şan eğitimine başlamadan önce ilk beş adım videosunu izliyorsunuz ve akabininde o videonun ayrıntılı olan videoları var. Her beş madde için birer video hazırlamıştım. Vaktiniz varsa yine o videoları izleyebilirsiniz ve e, ilk defa şan eğitimine başlıyorsanız ve bu temel e, disiplindeki bu temel e, adımları öğrenmek istiyorsanız, ki bence en önemlisi bu adımlar, bu adımları es geçtiği için insanlar aslında ilerleyemiyorlar. <laughs> Buraya dikkat. O yüzden bu temel adımları, temel e, yapıyı öğrenebilmek için de örnek program bir videosunun linkini aşağıya bırakacağım. O videoda sırasıyla e, izlemenizi istediğim açıklamalar kısmında anlattığım gibi bir liste bulacaksınız. Sırayla o videoları izleyin. Zaten eğer o videoları bitirdiğinizdeki on iki video var örnek program bir videosunun içerisinde tam on iki tane video e, linki var. Sırayla izlediğinizde gerçekten üniversite, konservatuvar birinci, ikinci sınıf seviyesinde bir teknik donanıma sahip olacaksınız. Bakın çok iddialı konuşuyorum farkındaysanız. Konservatuvar bir iki. Belki şu an konservatuvarda okuyanlar bile bu kadar teknik bilgiye sahip olmayabilir. Ha, bu teknik bilgi size ne katacak? Neyi yapmamanız gerektiğini öğreneceksiniz. Zaten neyi yapmanız gerektiği de akabininde sizle beraber ilerleyecek. Diyelim ki ben bunların hepsini biliyorum öğretmenim. Ben birazcık daha ilerlemek istiyorum. Bu temel prensipleri ben bir şekilde öğrendim. Sizden öğrendim, başka yerlerden öğrendim. Daha ne yapmam lazım? O zaman yine aşağıya örnek program iki, örnek program üç, örnek program dört videolarının linklerini bırakacağım. O videolar sadece egzersizlerden oluşuyor arkadaşlar. Yani kanalın içerisinde toplamda altmış iki tane, aynen altmış iki tane ses egzersizi videosu var. Bakın altmış iki tane ses egzersizi videosu. Ben dokuz sene konservatuvar okudum. Toplasanız beş tane farklı egzersiz yaptım. altmış iki tane ses egzersizi videosunu e, gerçekten bulmanız e, çok önemli. Bence, bilmiyorum farkında mısınız? O yüzden bunları sonsuz sınırda yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar tekrar edebilirsiniz. Unutmayalım ki kolaydan zora doğru gidiyor bu egzersizler. O yüzden sırayla yapmanızı tavsiye ederim. Yani ikinci video, üçüncü video, dördüncü video programlar sırasıyla yapmanızı tavsiye ederim. Bu egzersizleri zaten düzenli yaptıkça geliştiğinizi fark edeceksiniz. İşte o zaman diyeceksiniz ki he, demek ki ben bu noktadayım. Ve arkadaşlar unutmayalım ki bir video serisi, yani öğre, e, örnek program iki videosundan bahsediyorum mesela. Or- oranın içerisinde işte beş altı tane video var diyelim. Bir beş altı tane egzersiz var diyelim. Bunları bir hafta yapmayacaksınız. Bir yapın şöyle bir iki hafta. Bir yapın şöyle bir üç hafta. Sonra geçin diğer e, egzersiz videolarına.
Ve böylece her şey aslında olması gerektiği gibi ilerleyeceğini düşünüyorum. İkinci maddem teknik videoların önemi. Eğer ki sadece ses egzersizi yaparak ilerlemeyi seçtiyseniz orada bir hata var arkadaşlar. Bir enstrümanın nasıl çalıştığını bilmezseniz, bir e, aletin, fark etmez bu aletin ne olduğu, bir makinenin çalışma prensiplerini bilmezseniz işte orada aleti kullanamaz olursunuz. Kullanma kılavuzu niteliğindeki bu teknik videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Mix sesle ilgili bir fikriniz yoksa ama mix ses çalışıyorsanız ısrarla, işte o zaman orada bir hata vardır. üç tane ses egzersizi videosu yapıyorsanız üç tane de teknik konu izleyin. Ve yine aşağıya şan tekniğini geliştir adlı oynatma listesinin içerisinde farklı farklı konuları ele aldığım teknik videolarla e, o videoyu aslında biriktirdiğim, büyüttüğüm video listesinin e, linkini aşağıya bırakacağım. Lütfen teknik videolara önem verin. üç. Ses egzersizini ne kadar yapmalıyım? Evet, bu soru bana çok fazla geliyor. Bu egzersizi ne kadar yapmalıyım? Bu egzersizden işte e, ne kadar işte faydalanmalıyım? Ya bir sürü soru geliyor. Gerçekten farklı farklı sorular geliyor. Şimdi arkadaşlar bir egzersizi ömür boyunca da yapabilirsiniz. Burada egzersizin aslında ne olduğu önemli tabii ki ama sizin ne kadar doğru yaptığınız önemli. Şimdi bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki bir kanalın içerisinden bir egzersiz örneği veriyorum. Şimdi siz bu egzersizi ya da ya da gibi farklı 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 türlerde, farklı farklı hallerde yapıyorsanız işte o zaman o egzersizin hiçbir önemi yok. Nasıl yaptığınız çok önemli. Egzersizi ne kadar yaptığınızdan fazla. O yüzden ne kadar yapmalıyım sorusu bence şöyle olmalı. Günde en fazla üç egzersiz, üç farklı egzersiz ve bu tahminimce zaten on on beş dakikaya tekabül edecek. on beş dakikayı geçmeyecek şekilde her gün ses egzersizi yapabilirsiniz. Ama yine söylüyorum, ittirmek, sıkıştırmak, farklı farklı e, tribal durumlara girmek, sürekli falset sesle yapmak, sürekli göğüs sesinde yapmak, nasıl yaptığınız çok önemli. Ne kadardan ziyade ama maksimum her gün on beş dakika yapabilirsiniz diyorum ve dördüncü maddeye geçiyorum. Dördüncü madde, şarkı çalışmaya hazır mısın? Şimdi bu soru Eminim hepinizin içinden evet olarak cevaplandı. Ama iş çalışmaya geldiğinde bir türlü sabır konusunu aşamıyoruz arkadaşlar. Çağımızın hastalığı sabırsızlık. Şimdi egzersiz yapıyorsunuz, işte teknik konular izliyorsunuz, nefes egzersizleri yapıyorsunuz, her şey çok güzel gidiyor. Ama biz bunu niye yapıyoruz arkadaşlar? Daha güzel şarkı söyleyebilmek için. Öyle değil mi? Ya da daha güzel konuşabilmek için. O yüzden eğer bir e, diksiyon eğitimi alıyorsanız gerçekten bir metin okumalısınız. E, bunun uygulaması şeklinde olarak düşünün. Yani aldığınız eğitiminin e, somut bir şeye dönüşmesi için ve egzersizlerin de somuta dönüşebilmesi için, öğrendiğiniz tekniğin e, can bulması için de şarkı söylemeniz gerekiyor. Peki şarkı söylerken de yine dikkat etmemiz gereken bir sürü kurallar silsilesi var ve bu konuyla ilgili yine nasıl söylerim oynatma listesinin içerisinde farklı farklı tarzlarda şarkıları inceleyerek sizlere öğretmeye çalıştığım bir sürü video var arkadaşlar. O videonun oynatma listesini de aşağıya koyacağım. Mesela e, Pervane şarkısını nasıl söylerim? Mesela Fikrimin İnce Gülü şarkısını nasıl söylerim? Ya da İki Keklik türküsünü nasıl söylerim gibi farklı farklı tarzlarda e, aslında oluşturduğum bir liste bu. Ve nasıl söylerim videosunu gerçekten ameliyat tadında yaptım. Yani küçücük küçücük melodileri temizledim, e, çalıştırdım. Ben sizin yerinizde olsam bu kadar e, emek vermişken nasıl söylerim video serisine gerçekten ağırlık veririm. Her hafta bir video şeklinde ilerleyebilirsiniz. Zaten anca e, zaman içerisinde hepsi oturur. Daha e, iyi pekiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu video serisini de es geçmeyin ki aldığınız eğitim, yaptığınız emekler boşa gitmesin. beş. Farklı stillerde kendini geliştirmek. Şimdi kanalın içerisinde hep söylüyorum, egzersizler, nasıl söylerim videoları, teknik videolar falanlar filanlar. Ama kendinizi farklı tarzlarda geliştirmek istiyorsanız şarkı söyleme ve vokal teknikleri için bir oynatma listesi var. Belki kanalda bunu e, fark etmemiş olabilirsiniz. Çünkü çok izlenen videolar arasında değil bu. Aslında çok önemli videolar olduğunu düşünüyorum ama yeterince henüz e, bu önemi görmedi. Zaman içerisinde görecektir. Mesela halk müziği söylüyorsunuz. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu arada tarihini de anlatıyorum. Yani her e, tarzın, mesela Türk sanat müziğinin tarihini anlatıyorum. Sonra nasıl söylenir? Yani tarzın gereklilikleri nedir? Stilin özellikleri nedir? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ne yaparsanız sanat müziği oluyor, ne yaparsanız halk müziği oluyor. Ya da ne yaparsanız rock gibi duyulur, ne yapmazsanız pop gibi duyulur. Her videoyu tek tek anlattığım, her tarzı tek tek anlattığım bir oynatma listesi var. O oynatma listesinin linkini de aşağıya bırakacağım. E, bence Kendi ilk önce kalbinde yatan tarzı bul. Ben işte kardeşim arabesk söylemeyi seviyorum. Arabeski de anlattım. Yine ayrıntılı bir şekilde. Bir izle bakalım senin arabeskinle e, benim anlattığım arabesk, ki ben çok genel olarak anlattım, çok ayrıntılara girmiyorum ama yine o gerçekten bir arabesk söyleyen için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video olarak düşünebilirsiniz. Gerçekten bunları yapıyor musun? Arabesk gibi duyuluyor musun? Ya da söylediğin tarzın özelliklerini biliyor musun? Bir bakalım, kendini kontrol et. Daha iyi şarkı söylemek istiyor musun? Eğer amacın bunlarsa bu oynatma listesini de tavsiye ediyorum. Bir göz at derim. Altıncı maddem LaxVox tekniğini uygulamak. Arkadaşlar sadece LaxVox ses terapisi tekniğini e, sesinde problem olanlar, ses sağlığı ile ilgili problemler yaşayanlar yapmamalı. Mesela sahneye çıkmadan önce sesinizi sessiz bir şekilde ısıtmak istiyorsanız LaxVox yapabilirsiniz. Tiyatro, dublaj gibi e, sanatlarla ilgileniyorsanız hemen ufak bir ısınma yapabilirsiniz. Ya da sahne sonrası ya da yorgunluk hissediyorsanız sesinizde hemen uygulayabilirsiniz. Ve nereden başlayacağınız tabii ki yine çok basit. Birinci videodan başlıyorsanız sırayla yapıyorsunuz. Bu arada kanaldaki diğer egzersiz videolarını, yani altmış iki tane video var ya, o videoları açıp yine LaxVox üzerinden yapabilirsiniz. İlla LaxVox videolarını yapmak zorunda değilsiniz. O yüzden e, LaxVox'u sadece terapi yönüyle değil, egzersiz yönüyle de kullanabiliriz. Ben LaxVox'u gerçekten hayatımın e, böyle bir şey koruyucu meleği, iyileştirici meleği gibi düşünüyorum. Çünkü ne zaman e, sahneden insem bir on dakikamı LaxVox'a ayırıyorum ve kendimi soğutuyorum, kaslarımı dinlendiriyorum. Öyle e, eve geri dönüyorum. Ya da daha yoğun bir tempoya gireceksem o gün sabahtan ilk ısınmamı, ilk egzersizimi LaxVox'la yapıyorum. Böyle yumuşak yumuşak kendimi ısıtıyorum ve ondan sonra e, günün temposuna kendimi bırakıyorum. LaxVox egzersizlerini diğer egzersizlerinizde, yani mesela e, akapella, yani akustik yaptığınız egzersizlerle kombinleyebilirsiniz. LaxVox egzersizleri sadece ses sağlığı e, kötü olanlarla e, özdeştirilmemeli. Ben yapıyorsam bence hepiniz yapabilirsiniz. LaxVox videosunun da e, video aslında listesinin linkini de aşağıya bırakıyorum ve diğer maddeye geçiyorum. Yedinci maddem hepinizin benden çok istediği ve ben yaptıktan sonra çok fazla ilgi görmediğini düşündüğüm bir oynatma listesi.
Vokal teknik analizlerini izlemek. Şimdi burada bir tavsiye söz konusu. yedinci madde aslında diğer maddelere göre çok fazla önem taşımıyor. Burada biraz eğlence, burada biraz ee, nasıl diyeyim, hem eğlenerek hem öğrenmek gibi bir amaç söz konusu. Sonuçta ilk madde ile yedinci madde arasında ciddiyet farkı var. Burada dünyadaki biliyorsunuz farklı farklı şarkıcıların e, vokal teknik analizlerini yapıyorum. Ses analizi demeyi sevmiyorum çünkü ses analizi bana biraz sığ kalıyor. Benim yaptığım e, analize göre biraz sığ e, olduğunu düşünüyorum. Ben vokal teknik analizi yapıyorum çünkü çok ayrıntıya giriyorum ve farklı farklı pencerelerden farklı nokta atışları yapıyorum. E, o yüzden vokal teknik analiz diyelim ve siz o şarkıcıyı izlediğinizde kendinizdeki bir hatayı görebilirsiniz. Kendinizdeki yaptığınız çok e, iyi bir şey fark edebilirsiniz. Ya ben bunu yapmıyormuşum diyebilirsiniz gibi gibi mikrofon kullanma, sahne tekniği adına bir sürü aslında bilgi paylaşmış oluyoruz akabininde. E, bunları fark edebilirsiniz. O yüzden eğlenmek için ve öğrenmek için, fark etmek için vokal teknik analizleri de tavsiye ediyorum arkadaşlar. İzleyebilirsiniz ve kendinize eminim katkısı olacaktır. Sekizinci madde sıkça sorulan sorular. Bu sorular sizlerden gelmişti arkadaşlar. Bu oynatma listesini ben böyle oluşturmuştum. Eğer ki böyle arada kalmış ama konu olarak da bir türlü anlatmadığım bir e, teknik konu ya da bir ayrıntı varsa sizlerden gelen sorular e, doğrultusunda ben o soruyu bir konuya çevirip anlattım. Mesela e, şan eğitimine nereden başlamalıyım konusunu bu listede bulabilirsiniz. O yüzden e, bu liste biraz böyle toplama bir konu aslında içeriyor. Diyemem ki sadece teknik anlatıyorum. Farklı farklı konuları anlatıyorum. Ama sizlerden geldiği için çok kıymetli bir liste. Ee, yine vaktim varsa isterim ki bu videoya da bir bak, bu seriye de bir bak. Yine aşağıya linkini koyacağım tabii ki. Ve belki de aklında sormak istediğim bir soru vardı. Bu videoyu izledikten sonra e, sormak isteyeceksin ve videonun altına yorumlar kısmına da bence sorunu sorarak bir sonraki sıkça sorulan sorular e, soru e, videosunun da konusunu sen belirlemiş olabilirsin diyorum ve dokuzuncu maddeye geçiyorum. dokuz. Her şeyi yapıyorum ama bir şey eksik. Eğer böyle düşünüyorsanız arkadaşlar olaya şöyle bir pencereden bakmanızı rica edeceğim. Farkındaysanız hala e, Covid sürecindeyiz ve online derslerimiz hayatlarımızda devam ediyor. Üniversiteler, ilkokullar, özellikle geçtiğimiz sene insanlar gerçekten hepimiz bu arada bir online e, dünyanın içerisinde yaşadık ve işte bazılarınız Türkçe e, sınavından e, kaldı, bazılarınız matematikten, bazılarınız hayat bilgisinden gibi gibi. Şimdi herkes o Türkçe dersini aldı mı? Evet aldı. Herkes sınava girdi mi? Evet girdi. Ama birisi seksen aldı, birisi altmış aldı. Yani demek istediğim şu, bu kanal gerçekten sizin yanınızdaymışım gibi ders yapmayı istediğim ve buna yönelik de e, video içerikleri ürettiğim bir kanal.
Belki de siz de o Türkçe dersinde ne öğrendiyseniz burada da benden o kadar öğreniyorsunuz. Yani iki öğrenciyi düşünün. Biri seksen aldı, biri otuz aldı Türkçeden. İkisi de o dersi izledi mi? Evet izledi. Ama biri seksen aldı, biri otuz aldı. Yani burada benim verdiğimden ziyade sizin öğrendiğiniz daha önemli. Bir şey eksik diyoruz ya, belki daha fazla şey eksik. O yüzden farkındalık için bir videoyu bir kez izlemeyin. Bir egzersizi bir kez yapmayın. Bakın burada sonsuz bir kaynak var. Bilmiyorum farkında mısınız? Açıp açıp izleyebileceğiniz, istediğiniz zaman hızlandırabileceğiniz, istediğiniz zaman yavaşlatabileceğiniz her türlü imkan söz konusu. Konusundan tutun, analizinden tutun, egzersizinden tutun, her şeyi e, zamansızca, e, sabrınızın yettiği kadar sonsuz tekrarda izleyebileceğiniz bir kaynak var. Lütfen bir şey eksik derken eksiği tabii ki hepimiz insanız. E, kendimizde arayalım. E, olaya biraz böyle bakmaya çalışalım. Sabırsız davranmak bu işte gelişmek için e, ilk düşman. O yüzden sabır önemli. Bir video, birçok tekrar ve akabininde elde edeceğiniz farkındalık ve çaba gerçekten sizin gelişmenize yardımcı olacaktır. Ve geldik son maddeye. onuncu maddede diyorum ki hedef yoksa bütün verilen çabalar boşadır. Arkadaşlar belki de YouTube'da hemen bir tıkla bu videoya ulaşmanız ya da kanalın içerisindeki bir videoya ulaşmanız çok kolay olabilir. Bu sizin için bir anlam ifade etmiyor olabilir. Vakit öldürmek için izliyor olabilirsiniz. Ama bir hedefiniz yoksa, varmak istediğiniz bir hayaliniz yoksa, bir amacınız yoksa izleyin izleyin durun boşa. Gerçekten olayı ciddiye alıp bu videoların değerli olduğunu fark edip bir hedef, bir program, bir amaç edinmeniz gerekiyor. Ben YouTube'dan neler öğrendim bir saysam roman olur arkadaşlar. Ben YouTube'dan astroloji öğreniyorum. Ben YouTube'dan farklı farklı konularda kendimi geliştirebiliyorum ve gerçekten YouTube eğitim konusunda son derece deniz derya bir platform. Arkadaşlar e, belki dediğim gibi çabuk ulaşmak biraz olayı önemsizleştirebiliyor ama hedef koyarsanız bu videoyu bugün izliyorum, şu videoyu yarın izliyorum, bu videodan sonra bunu yapıyorum gibi kendinize bir program oluşturabilirseniz, kanalın içerisindeki videolardan bahsediyorum tabii ki. O zaman hem ilerlediğinizi göreceksiniz, hem farkındalığınızın arttığını göreceksiniz, hem de motivasyonunuz artacak. Eğer ki e, bunları yapmıyorsanız Vakit çok güzel geçer ama bir faydası olmaz. Evet, güncel kullanma kılavuzu niteliğindeki on maddeyi bitirdim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Ee, benden istediğiniz bir video, bir konu ya da başka bir şey varsa lütfen yorum olarak e, açıklamalar kısmına bırakın ki ben de sizlerden gelen aslında istekleri, tavsiyeleri alayım ve bu kanalı öyle şekillendireyim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiysen lütfen beğenmeyi, yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olup zil tuşuna basmayı lütfen unutma. Kendine ve sesine çok iyi bak. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.